Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçgenlerin yardımcı elemanlarından açıortay konumuzu öğren- öğreneceğiz. Arkadaşlar önce burada bir B açısı çizelim ve bu B açısının açıortayını çizmeye çalışalım. Pergel yardımımızla, yani pergelimizi B A'dan ve B C'den kısa olacak şekilde açalım ve B noktasına sabitleyelim. Sabitledikten sonra hem B A doğrusunun kestiği noktayı hem de B C doğrusunun kestiği noktayı işaretleyelim ve bunları da K ve L olarak isimlendirelim. Sonra pergelimizi buradan kaldırıp sabitlediğimiz K ve L noktalarına geri getirelim ve gene yay çizelim ve bu yayların kesiştiği noktaya da P noktası diyelim ve B ile P doğrusunu çizdiğimizde B açısının açıortayını çizmiş oluruz ve bu B P doğrusuna da açıortay doğrusu diyoruz. Açıortayımızın en önemli yeri, yani en can alıcı yeri burası. Onun için bunu bu şekli bir bütün olarak aklımızda tutmaya çalışalım. Eksik olan yerleri gördüğümüzde diğerlerine eksik olanları tamamlayalım. Şimdi burada açıortayın kolları üzerinden, şu açıortay doğrusu üzerinden kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir ve bu kollar da birbirine eşit olacaktır. Yani bunun uygulamalarını görmemiz lazım. Eksik olan yerlerimizi tamamlamamız lazım. Şöyle birkaç şey yapmaya çalışalım. Burada bunların sorular üzerinde verildiğini düşünelim. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda bunun açıortay olduğunu iddia edebilir miyiz? Bunun açıortay olduğunu iddia edemem. Neden? Çünkü veri eksikliğim var. Yani bir iddiada bulunabilmem için iki tane elimde sağlam verinin olması gerekiyor. Onun için burada sadece bir doğrunun üzerinden yan kollara indirilen dikmeler var. Ve bu dikme uzunlukları birbirine eşit olmadığı için, bunlar eşit olmadığı için bunun e, açıortay doğrusunu iddia edemem. Ancak ikinci şeklimizde bunların birbirine eşit olduğunu verirsem eğer, bunlar artık elimde iki tane veri olmuş olacak. Yani açıortay üzerinden bir noktanın üzerinden kollara dikmeler indirmişiz ve bu dikmeler birbirine eşit olduğu için artık bu açıortay doğrusudur diyebilirim. Yani bunlar açıortay olacaklar.
Artık bunlar da ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yine buraya baktığımızda açıortayı görüyorum. Kollarına dikmeler görüyorum. Ve bu yeterli zaten. Eğer açıortayın kollarına dikme inmişse o zaman bu uzunluk birbirine eşit olacaktır. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit olacak. Burası da buraya eşittir diyebiliriz artık. Şimdi gene açıortayın kollarına bir doğrunun indiğini görüyorum. Dikmelerin indiğini görüyorum ve bu dikmeler ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Burası üç ise x'imiz de ne olacaktır? üç olacaktır. Gene açıortayın kollarına dikmelerin e, indiği için bu ayırdığı bu uzunluklar da birbirine eşit olacak. Dikme ayakları da eşit olacak ve kollar da birbirine eşit olacak. Kollar da birbirine eşit olacak. Yani x'imiz de buradan altı olacaktır. Buradan üç olacaktır. Açıortayımız var. Açıortayın kollarına dikme indiği için de o zaman bu dikmeler birbirine eşit olacaktır. Ve bizim iki x eksi bir eşittir üç x eksi dörde eşit olacak. X'i buraya, eksi dördü bu tarafa aldığımızda üç eşittir x olacaktır. X'imiz buradan üç olacak. Gene açıortayın kollarına dikme inilmiş. O zaman bu dikmenin ayakları da eşit olacak. Dikme kolları da birbirine eşit olacak. Yani bu uzunluklarımızın birbirine eşit olması lazım. üç x eksi iki eşittir ondan ikiyi o tarafa gönderdiğimizde üç x eşittir on iki, x eşittir dört olacaktır. Örneğimi incelediğimde eksik bir şeyleri görüyorum. O ana şeklin eksik olan bir kısmını görüyorum. Açıortayın kollarına bir dikme inmiş ama eksik olan diğer dikmesi yok. Onu da ben indireyim. Şuradan o zaman B D'ye dik olacak şekilde dikmesini indirelim. Açıortayın kollarına indirilen dikmelerin hikayesi, kollar da birbirine eşit, ayaklar da birbirine eşittir. Burası sekiz ise o zaman bu da sekiz olacaktır. Burası on olduğu için burası da on olacaktır. Tamamı, tamamı on altı olduğu için buraya altı kalacaktır. Ve şuradaki dik üçgenimizde Pisagor'dan artık ne yapabiliriz? X'i bulabilirim. O zaman yazıyorum. X'in karesi eşittir altının karesi artı sekizin karesi. X'in karesi eşittir otuz altı artı altmış dört. X'in karesi eşittir yüz. O zaman kök içine aldığımızda X eşittir on olacaktır. Ve cevabımız da ne olacak? Bursa olacaktır. Daha doğrusu aslında bu artık bunlara alışalım. Yani bu Pisagor'da üç, dört, beş üçgenin katları iki katını e, alabiliriz. Yani üçün iki katı, dördün iki katı, o da beşin iki katı ne olacaktır? altı, sekiz, on, artık buna da alışmış olduk. altı, sekiz, on üçgenimiz var. Gene örneği incelediğimde bir eksiklik görüyorum ve çizilmemiş olan yükseklik var. O açıortayın kollarına indirilenin diğer tarafına ben indireyim dikmeyi. Yani buradan buraya bir dikme indirdiğim zaman bu kollar birbirine eşit olacak. Dikme ayakları da ne olacaktır? Dikme ayakları birbirine eşit olacak. Burası altı ise burası altı, on ise burası on, buraya kadar on ise bu parçada ne olacaktır? Burası da sekiz olacaktır. Gene buradaki üçgenimize baktığımızda bir dik üçgenin, evet bir dik üçgenimizin görüyorum. Buradan bir Pisagor yazarak da ne yapabiliriz? Bir Pisagor yazarak x kare eşittir altının karesi artı sekizin karesi demiyorum. Yani artık altı, sekiz, burası ne olacaktır? on üçgeni, yani x eşittir buradan da on gelecektir. Cevabımız Ceyhan olacak. Örneğimde bir açıortayın dikmesi indirilmiş ve eksik olan bir dikme var. O açıortayın diğer koluna da dikmeyi ben indireyim. O zaman biraz daha dışarıda olacak. Yani şöyle uzattığım zaman şuradan dik indiğimde, şuradan dik indiğimde, şuradan dik indiğimde burası gene hikayesi neydi? Kolları birbirine eşit olacak. Yani bunun tamamı on yedi ise, yani burası on yedi ise, o zaman bunun tamamı on yedi ise beş ise buraya, buraya on iki kaldı. O zaman burası on iki santim. Kollar da birbirine eşit olacağı için, dikmeler de eşit olacağı için burası da ne olacak? Burası da dokuz olacaktır. Buradan şu dik üçgenimi belirtmek istiyorum. Ve buradan Pisagor'dan artık ne yapabiliriz? Pisagor'umuzdan x'i bulabiliriz. Hemen yazıyorum.
X kare eşittir dokuzun karesi artı on ikinin karesi. X'in karesi eşittir seksen bir artı yüz kırk dört. O zaman x kare eşittir iki yüz yirmi beş. X eşittir kök içinde iki yüz yirmi beş. O da x eşittir ne olacaktır? on beş olarak çıkacaktır. Yani cevabımız da Denizli olacak. Gene aslında dokuz, on iki, üç, dördün üç katı. Burası ne olacaktır? beşin üç katı. Yani x de on beş olacaktır. Uyarımız önemli. Yani iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa aslında üçüncü açıortayımız da oradan geçmek zorunda. Yani iki tane açıortay burada kesiştiğini düşünürsek üçüncüsü de buradan geçmek zorunda. Bu yardımcı elemanların hepsi için geçerli. Yani ikisi bir yerden geçiyorsa üçüncüsü de oradan geçecek. Bunu yükseklik için de düşünebiliriz. Şu anda bu A B C üçgen yüksekliklerinin iki tanesinin kesiştiği nokta bu nokta olsun. O zaman ben üçüncüyü çizersem üçüncüsü de buradan geçmek zorunda. Bu yükseklik için de geçerli, kenar ortaylar için de geçerli. Yani kenar ortaylarını çizersem ikisinin kesiştiği nokta bu nokta belirleyeyim. O zaman çizeceğim üçüncü, üçüncü kenar ortayda nereden geçmek zorunda? Buradan geçmek zorunda. Bunlar da birbirine eşit olacaktır. Şimdi örneğimde iki açıortayın kesiştiği nokta, üçüncüyü çizersem o da buradan geçmek zorunda. Ama buradan gelip doğrusal olup olmadığından emin değiliz. Şu anda açıortay olduğunu sadece iddia edebilirim. Yani bu açıortay olduğunu iddia edebilirim. İkisi birleşiyorsa O noktasında üçüncüsü de ikisinin kesiştiği nokta geçmek zorunda. O zaman açıları, bu da açıortay olacaktır. O zaman açıyı şöyle çift çizgiyle gösterecek olsam bu da açıortay olacaktır. Gene aynı hikayeyi görüyorum. Açıortayın kollarına bir dikme indirilmiş. O zaman bu dikmenin diğerini, eksik olanı ben indirirsem burası beş ise ne olacaktır? Burası beş olacaktır. Bu dikme ayakları birbirine eşit olacaktır. Diğer taraftan, yani B'nin olduğu yerden de dikmesini açıortayın üzerine bir dikme inmiş. Diğer dikmesini ben inersem burası dört olacaktır. Bunlar da birbirine eşit olacaktır. Ancak burası eğer dört ise, buraya odaklanalım. Burası dört ise Şu uzunluğumuz ne olacaktır? Bu uzunluğumuz C kadar olan da sekiz santim olacaktır. Burası sekiz santim ise o zaman açıortayın kollarına indirilen dikme ve dikme ayaklarına kollar da birbirine eşit olacağı için burası da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Yani A C uzunluğunda ne olacak? A C uzunluğunda beş artı sekizden on üç olacaktır. Yani cevabım da Denizli olacak. Arkadaşlar bu uyarıyı eğer aklımızda tutabilirsek sadece soruları hızlı bir şekilde çözeriz. Yani zaman kazanırız. Unutursak da isimlendirerek de soruyu çözebiliriz. Yani eğer burada iki açıortayın kesiştiği nokta şu x açısını bulurken doksan artı A'nın karşısındaki yani A bölü iki olacak. doksan artı A bölü iki olacaktır açımız. Evet, açıortayın ikisinin kesiştiği bir yer ve burada arada kalan açı bulmak için de önce birinci yol olarak pratik yolu kullanalım. Zaman kaybetmeyelim, zaman kazanalım. O zaman x eşittir ne olacaktır? X eşittir doksan artı tepesindeki açının yarısı yani yetmiş bölü iki, yani x eşittir doksan artı otuz beş. O zaman x eşittir ne olacaktır? yüz yirmi beş olacaktır. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Gene bunu düşünemedik ya da unuttuk. O zaman ikinci yolla açıları isimlendirelim. Buna da ikinci yol deyip isimlendirelim. O zaman buraya alfa demek istiyorum. Bu da alfa olur. Buna beta dersem o zaman bu açıda ne olacak? Beta olacaktır. Şimdi bu üçgeni de taradığım üçgende iç açılar toplamını yazabilirim. Yani iç açıların toplamı ne olacaktır? yüz seksen olacaktır. Yani alfa artı beta artı x eşittir ne olacak? yüz seksen olacak. O zaman alfa artı beta'yı biliyor olmam gerekiyor. Yani burada o zaman büyük üçgende alfa artı beta'yı bilmeden x'i bulamayacağım. Büyük üçgenimizde, büyük üçgenimizde iki alfa iki beta yetmiş eşittir yüz seksenden yetmişi diğer tarafa gönderdiğimizde iki alfa iki beta eşittir yüz on ve ikiye böldüğümüzde alfa artı beta elli beş derece olacaktır. Bu kalsın. O zaman alfa artı beta elli beş ise o zaman burada da elli beştir. elli beş artı x eşittir yüz seksenden o tarafa gönderdiğimizde elli beşi x eşittir yüz seksen eksi elli beşten x eşittir yüz yirmi beş olacaktır. Yani cevabımız gene Edirne olacak.
Uyarımız önemli ve sorularda bunları biraz görmek bazen zor olabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yani bir üçgenin iki tane dış açı ortayı P noktasından kesişiyorsa, tekrar ediyorum, iki tane dış açısı P noktasından kesişiyorsa, yani üçüncü açımızı birleştirdiğimizde P noktasıyla bu ne olacaktır? Bu da açı ortay olacaktır. Yani aslında bunu şöyle bir, yani eksik olan yerleri olacak bize. Sorular üzerinde bunları yakalamamız gerekecek. Yani diyelim ki bizim şöyle bir şeklim var ve ben bunun açıortay, bunun da açıortay olduğunu görüyorsam eğer, demek ki bu olay ne zaman gerçekleşecek? O zaman diğer açımızın da dış açı ortayını buradaki noktayla birleştirdiğimde olması gerekiyordu. Yani ben burayı uzatıp, burayı uzatıp, o zaman burayı birleştirdiğimde buranın da ne olması gerekiyor? Artık bunun da açıortay ol-, olması gerektiğini iddia edebilirim. Yani bunları sorularda kullanacağız. Bu uyarımızda ise yani açıortaylar arasında ancak dış bölgesinde kalmış açımız. Bu aradaki açıyı da doksan eksi ne yapacağız? Açının karşısındaki A açısı olacaktır. Bu sefer x eşittir doksan eksi A bölü iki olarak hesaplayacağız. Örneğimizi zamandan kazanalım. Hemen dış açıortaylar arasında kalan açım var. O zaman x ne olacaktır? kırk eşittir. kırk eşittir. A açısını, B A C açısını bulmamız gerekiyor. O zaman kırk eşittir doksan eksi A bölü iki olacaktır. kırkı buraya aldığımda buraya eksi olarak gelecektir. Eksi elli eşittir eksi A bölü ikiden içler dışlar çarpımı yaptığımızda yüz eşittir ne olacaktır? A olacaktır. Yani cevabımız da Denizli olacak. Evet, aslında bir önceki uyarımızın başka bir gösterim şekli. Neydi bir önceki de? Ne yapıyorduk? Bir dış açıortay bir iç açıortayla birleşiyorsa biz bunu uzattığımızda ve burayı birleştirdiğimizde ne oluyordu burası? Bunlar da ne olmak zorunda kalıyordu? Açıortay olmak zorunda kalıyorlardı. Yani onu da birleştirebiliriz. Yani şöyle bir şey yapalım. Bu dış açıortayla Aynı şekil çünkü. Yani dış açıortayla iç açıortay arasında kalan bir x açım var. Ve bunun iki katı olan bir açımız daha var. Bu açıyı bazen görmekte zorlanabiliriz. Önce o zaman birazcık daha sade şekilde görebilmemiz için ana şekle geri dönelim. Evet, dış açıortayım, iç açıortayım arasında kalan bir açım var. Ve bu açının iki katı olan bir A açım vardı. Bu şekil döndüğü zaman, ters çevrildiği zaman biraz görmekte zorlanabiliriz. Tabi buna da alışacağız, dikkatli olacağız. Önce bu dış açıortayla iç açıortay arasında kalan açı ve açıortayı ve C'nin de açıortayı, B'nin de açıortayı çizilmiş. A'dan hiç bahsedilmemiş. O zaman o bahsedilmeyen açı ne olacaktır? Arada kalan açının iki katı olacaktır. Tekrar ediyorum. B'nin açıortayında C'nin açıortayından bahsedilmiş ama burada bahsedilmeyen bir A açısı var. Bu A açısı ne olacaktır? Açıortaylar arasında kalan açının iki katı olacaktır. Buraya dikkat edelim. Örneğimiz çok karışık olmadığı için, sade olduğu için görmekte çok zorlanmayacağız. Yani bir iç açıortayla bir dış açıortay arasında kalan açımız var. Gene bahsedilmeyen hangi açımız var? A açımız var. O zaman bunun iki katı olacağı için de burası ne olacaktır? seksen derece olacaktır. Cevabımız Edirne olacak. Evet, şekil biraz karışık ve şekil çevrildiği için biraz görmekte zorlanabiliriz. Biraz daha dikkatli ve yoğunlaşmamız gerekecek. Onun için bakıyorum, açıortaylarım var. Yalnız burada bir eksik bir açıortayım var. Sanki açıortay çizilmemiş gibi. Aslında orada da bir açıortay var. Yani ben bu açıyı birleştirdiğimde, yani şurayı taradığımda bu açıda ne olacaktır? Bu açında altmış derece olacaktır. Neden? Çünkü doğru açı olduğundan yüz seksene tamamlaması lazım. Yani burası ne olacak? Açı altmış derece. O zaman burası ne oldu? Burası da dış açı ortay oldu. Yani dış açı ortayla iç açı ortay arasında kalan bir açım var. Tekrar ediyorum. Bu sefer şuradan bakıyorum. Bakın burada şekli çevirdiği için görmekte biraz zorlanabiliriz. Bir dış açı ortayım var. Bir de iç açı ortayım var. O zaman aynı şekli bu taraftan görmek yerine şurada ne söylemiştik? Bunun da açı ortay olması gerektiğini söylemiştim. O zaman bu da ne olacaktır? Bu da açı ortay olacaktır. Şimdi o zaman olayı buradan biraz bakmaya çalışalım.
Şimdi bir açıortay, bir dış açıortay, arada kalan bir x açım var. O zaman bu x bahsedilmeyen açı hangisi? A'nın açıortayı, B'nin dış açıortayı. O zaman şuradaki C'nin bu üçgen için açısına bahsedilmemiş. O zaman burası altmış ise bu ne olacaktır? Yarısı olacaktır. Yani x'in de ne olacaktır? otuz derece olacaktır. Yani cevabımız Bursa olacak. Aslında açıortayı da çok basit bir şekilde ispatını da yapabiliriz. Yani biz elimizde üçgen şeklinde bir kağıdı kesip bununla açıortay doğrusunu ispatlayabiliriz. Yani kısa kenarı uzun kenarın üzerine gelecek şekilde, yani kısa kenarımız uzun kenarın üzerine gelecek şekilde diyelim ki katladık. Herhangi bir doğru üzerinde, yani bunu buraya katladık. Burada katladığımızda ne olacaktır? Katladığımızda burada dikkat edeceğiz. Yani katladığımızda uzunluklar değişmez, açılar değişmez. Sadece açıların yerleri ve kenarların yerleri değişir. Yani biz bunu buraya katladığımızda bu şekil, bu uzunluk buraya gelmiş oldu. Burası buraya gelmiş oldu. O zaman bu açı buraya gelmiş oldu ve dolayısıyla bu ne oldu? Açıortay oldu. Yani geri açtığımızda da zaten bu katlama doğrumuz ne olacak? Açıortay doğrumuz olacaktır. Görmesi çok kolay arkadaşlar.